Bugünkü konumuz kanalın gündeminden bağımsız. Çok önemli bir konu. Deizmin ve ateizmin temelinde ne var? İman ve inanç nasıl oluşur? İki örnekle başlayayım. Bu bilim insanı John Lennox. Oxford'da matematik profesörü. Allah'a inanıyor. Bu bilim insanı ise Richard Dawkins. Ateist, Allah'a inanmıyor. İkisi de sahasında uzman, ikisi de Oxford'da bilim insanı. Her ikisinin de pek çok kitabı var. Aynı şeyleri biliyor ve görüyorlar. Ama biri iman taşıyor, diğeri taşımıyor. Bunun sebebi ne? Konumuz bu.
Have to ask who it is you who's arguing that God Easy to understand, and certainly modern physics isn't.
Lennox ve Dawkins kimi zaman kamuoyu önünde tartışıyor. Tartışma ile inanç veya iman elde edilmez.
Roger Sperry. The meaning of the is not going to be found in the physics and
Tartışmalarda insanları ikna edebiliriz, susturabiliriz ama iman başka bir şey. Bir mucize olsa mesela, gökte Allah'ın adı yazsa, insanlar iman eder mi? Etmez. Çünkü Allah dilemedikçe ve izin vermedikçe iman sahibi olunmaz. Allah bir kalbe iman kapısı açmadıysa, dünyanın en sağlam delillerini getirseniz faydası yok. Kabullenmez. İman Allah'ın armağan etmesine bağlı. İman nasıl bir şey o zaman? İman Allah vardır bilgisine sahip olmak mı? Değil, bilgi yetmiyor. Öyle olsaydı insanlar bilgi sahibi olunca iman sahibi olurdu. İman somut bir bilgi değil, metafizik bir şey, fizik ötesi. Benzetecek olursak sevgiye benzer bir şey. Anne ve baba çocuğunu sever. Bu doğuştan kalbe atılmış bir duygudur. Çocuk da anne babasını sever. Bu sevginin bilgiyle, fiziksel görünüşle ilgisi yok. Kalpte var olan yaratılmış bir bağ. Doğuştan kalbe yerleştirilmiş bir şey. Bu sevgi bağı devamlı mıdır? Sonsuz mudur? Değildir. Güzel davranışlarla devam eder. Evlatlar anne ve babasına karşı saygısız ve kötü davrandığında sevgi zayıflar. Metafizik bir şey olan sevgi yok olur. Bazen baba veya anne kötü olur. Evlatların ebeveynine olan sevgisi yok olur. İman da böyle bir şeydir. Metafizik bir duygudur. Bir nurdur. İman nurdur. İman nasıl ki bir nurdur, insanı ışıklandırıyor. İman hem nurdur hem kuvvettir. İman sevgi benzeri bir nurdur. Allah'ın insana eşsiz bir lütfudur. Allah'ın insana kendisini tanıma ayrıcalığı bağışlamasıdır. Bu nuru Allah fıtrata, yaratılışta derc eder. Doğarken kalbimize konulan bir armağandır. Fakat taşınması zor olan bir armağandır. İnsan ilginç bir varlıktır. Şu tabloya hayranlıkla bakar. Ressamını takdir eder, alkışlar. Bir ressamın eseri olduğundan asla kuşku duymaz. Ama tablonun orijinaline sıra gelince, hayır ona ressam ve yaratıcı şart değildir der. Kopyalara sanatçı gerekir ama orijinaline gerekmez.
Kopyalara sanatçı gerekir ama orijinaline gerekmez. Şu robot mesela yirmi birinci yüzyıl teknolojisi. Onlarca mühendisin ve tasarımcının emeği var. Dünyada şu robotun tesadüfen oluştuğunu iddia edecek tek bir insan çıkar mı? Çıkmaz, deli derler.
The eye unit, which is eight motors, the brow unit.
İnsan tuhaf bir varlık. Şu robotlara yaratıcı, tasarımcı, mühendis gerekli diye düşünür ama robotların mucidi olan insan için yaratıcıya gerek yok diye düşünür. Ömrünü insan vücudunun işleyişini araştırmakla geçirmiş, kitap yazmış bir tıp profesörü şunu diyebiliyor: İnsan sanatkarsız bir biçimde milyonlarca yıl içinde kendi kendine oluştu. Bunun sebebi körleşme. İnsan normal şartlar altında Allah'ın varlığını açık ve berrak olarak hissedebilir. Herhangi bir ispat girişimi veya kanıtlama gayreti aslında komik bile kalır. Benim varlığım bir hayal olabilir, ben bir hologram olabilirim. Bu tartışmaya açık bir konu. Ama Allah'ın varlığı son derece açık ve nettir. Peki niye herkes bunu hissetmiyor? İşte konunun can alıcı noktası burası. İman etmeye engel üç önemli faktör var. Arayış içinde olmamak, varlığı sorgulamamak ve cahil kalmak, inatçı davranmak. Siz bir resim sergisine veya müzesine gittiniz. Tablolara bakmıyorsunuz. Baksanız bile şunu diyorsunuz: Bu tablolar tesadüfen boyaların karışması sonucu oluştu veya ressama gerek yok diyorsunuz. Bunlar bir kaos ve tesadüfler zinciriyle oluştu diye düşünüyorsunuz. Ressam kim diye hiç aklınıza gelmiyor. Siz böyle bir tavır içinde olsanız o serginin ressamı size muhatap olmak ister mi? Sizinle görüşmek ister mi? Bir insan Allah'a inanmıyorsa birinci faktör bu. İkinci faktör zulüm. Bu çok geniş bir kavram. Aynı sergidesiniz ama diğer ziyaretçileri rahatsız ediyorsunuz. Onları taciz ediyorsunuz. Sürekli birilerine çelme takıyorsunuz. İtip kakıyorsunuz. Eserlere hakaret ediyorsunuz. Kırıp döküyorsunuz. Sergide size sunulan yiyeceklerden hakkınızdan fazlasını alıyorsunuz veya başkalarının faydalanmasına engel oluyorsunuz. Ben böyle bir insansam o serginin ressamı, sanatkarı yine bana muhatap olmaz. Benimle görüşmek istemez, bana görünmek istemez. Üçüncü faktör kibir. Herkese üstten bakıyorsunuz. Küçük görüyorsunuz. Resimlere bakıp ressamı küçük görüyorsunuz. Görmezden geliyorsunuz. Kendinizi haddinizin çok üstünde bir yerde görüyorsunuz. Allah'ın en sevmediği vasıf kibirdir. Ben eğer böyle bir insansam bu serginin ressamı yine benimle görüşmek istemez.
Bir insanda arayış yoksa, Allah'ın yarattığı en muhteşem sanat eserlerini görmezden geliyorsa, her şey kaos ve spontane kendiliğinden oluştu diyorsa, zulüm ve kibir içindeyse imandan mahrum kalır. Peki o zaman deizme ve ateizme karşı bilgi kaynaklı çalışmalar yapmak, belgeseller hazırlamak gereksiz mi? Hayır. Bilakis her türlü gayret bir duadır. Allah'ın insanların sinesine iman nuru atması için bir davettir. Davet gayretidir. O nedenle de çok önemlidir. Ama onun ötesinde bu konuları tartışmakla, Allah'a ispatlıyorum, Allah'a kanıtlıyorum diye iddialarla, ispatlarla insanların karşısına çıkmakla insanların kalbine iman yerleşmez. İddia içeren söylemlerle kalpte iman oluşmaz. İman, iç istek ve bu isteğe liyakat sonucu ilahi bir armağan olarak kalpte gerçekleşir. İman böyle bir şeydir. Benim varlığı sorgulamayışım, yaratıcıyı görmezden gelmem, saygısız davranmam, bilimden uzak durmam ve yobaz tavırlar içinde olmam bu ışığı azaltır. Zalim olmam, insanları rahatsız etmem, haklarına tecavüz etmem bu nuru azaltır. Kibirli olmam, insanları hakir görmem, tepeden bakmam bu nura engel olur. Dolayısıyla varlığı tartışmasız bir şekilde açık ve berrak olan yaratıcının varlığını gönlümde hissetmememin tek sebebi duruşum ve davranışlarımdır. Yoksa Allah'ın varlığı her türlü şüphe ve tereddütün ötesinde açık, berrak ve nettir. Niyazi Mısri çok güzel ifade eder. İşit Niyazi'nin sözün, bir nesne örtmez hak yüzün. Hak'tan ayan bir nesne yok, gözsüzlere pinhan imiş. Niyazi'nin sözünü iyi dinle. Hakkın yüzünü, Allah'ın varlığını hiçbir şey örtmez, örtemez. Allah'tan daha açık hiçbir şey yok ama gözsüzlere gizlenmiş.